Sevgili dostlar merhaba. Bir yayınla yine birlikteyiz. 20 Ocak büyük gün, Trump Amerika başkanlık koltuğuna oturacak. Geçmişte çok sayıda onlarca Amerikan başkanı o koltuğa oturdu. Obama'lar, Clinton'lar, Kennedy'ler, Lincoln'ler. Fakat hiçbir başkanın o koltuğa oturması bu kadar dikkatle izlenmedi, bu kadar dikkat ve merakla beklenmedi. Çünkü şunu herkes biliyor, ekonomiden siyasete kadar Trump'ın oraya oturması çok şeyi değiştirecek. Türkiye'de insanların cebini de hayatının diğer boyutlarını da etkileyecek. Sadece Türkiye değil, Ukrayna'da bunu bekliyor. Filistin'deki, İsrail'deki insanlar da bunu bekliyor. Çin'dekiler de, Kanada'dakiler de. Bu kadar önemli bir değişiklikten bahsediyoruz. Ama bu işten en çok etkilenecek olanlar Amerikalıların kendileri. Neden Trump'ın gelişi bu kadar önemli? Çünkü Trump bir gelenekten kopuşu ifade ediyor. Amerika bugüne kadar neyse bundan sonra bambaşka bir şey olmayı vaat ediyor Trump ve çevresindekiler. Ve Trump bu sefer gümbür gümbür geliyor. Bu ikinci başkanlık dönemi biliyorsunuz. İlk döneminde birçok şeyi yapmak istedi ama yapamadı. Ve bu döneme göre ilk dönemi daha masum vaatleri içeriyordu. Masum kelimesini tırnak içinde söylüyorum. Yani şu anki Trump ilk Trump'tan daha radikal, daha sert bir söyleme sahip. Ve çevresi şu anda radikallerle çevrili. Aile fertleri, arkadaşlar, eş, dost, sen ben bizim oğlan. Yani böyle bir ekiple geliyor Trump. Ve Trump kongrede çok güçlü. Hem senatoda çoğunluğa sahip hem de Temsilciler Meclisi'nde. Bunun anlamı meclise gönderdiği tasarıların kolayca geçebilecek olması. Biden'a göre daha avantajlı Trump. Şimdi Trump'ın pek çok vaadi var. Etkileyebileceği pek çok alan var. Ama biz bu videoda iki konuya değinmek istiyoruz. Temelde ekonomi merkezli olarak, yani Trump'ın gelişi ekonomiyi nasıl etkileyecek buna bakacağız. Ama bunu yaparken iki parametreyi kullanacağız. Birincisi göç. Göç konusundaki politikaları. İkincisi ise gümrük vergileri ve genel olarak vergiler konusundaki tavrı. Göçle başlayalım. Trump göç konusunda çok sert ifadeler kullandı. Dedi ki sürek avı başlatacağım. Kaçak göçmenleri, yasa dışı göçmenleri kovalayacağım, yakaladığım yerde tutacağım, onları bir yerde toplayacağım, oradan da geldikleri yerlere deport edeceğim.
Bu bir. İkincisi, bunu yapabilmesi için tabii iş yeri kontrolleri yapması lazım. Kaçakların nerelerde olduğu az çok aslında belli. Özellikle güney eyaletlerde, tarlalarda, tarım alanında çok sayıda kaçak göçmen var. Kaçak göçmen sayısı 11 milyon diyenler var ama daha sağlıklı hesaplamalar 13 ila 14 milyon arasında Amerika'da şu anda kaçak göçmen olduğu tahmin ediliyor. Bu çok büyük bir rakam. Amerika gibi yaklaşık 350 milyonluk bir ülkede bile çok büyük bir rakam. Çünkü bazı sektörlerde neredeyse sadece kaçak göçmenler çalışıyor. Ve sağlık sektörünün belli kısımlarında hasta bakımı gibi, evde bakım gibi veyahut da biraz önce söylediğim tarım hayvancılık alanında göçmenlerin, kaçak göçmenlerin rolü çok fazla. Trump vaatlerini yerine getirir ise toplama merkezleri oluşturacak, sınır dışı merkezleri oluşturacak ve bu 13-14 milyon insanı en kısa zamanda toparlayıp deport edecek. Bunun dışında karşıdan gelenler için de Trump'ın çok sert önlemler alması bekleniyor. Meksika'dan ve Kanada'dan gelenlere karşı yine gözaltı merkezleri genişletilecek, sınırı aşıp da yakalananlar böyle Amerika'nın içerisinde dolaşmak serbestisine eskiden farklı olarak kavuşamayacaklar. Trump diyor ki gelenleri alacağız, toplama merkezlerini, gözaltı merkezlerinde tutacağız. Sonra da hemen işlemlerini yapıp geri göndereceğiz. Daha önce böyle değildi. Kaçak göçmenler yakalanır, yıllarca mahkemelerinin sonuçlanmasını beklerlerdi. Trump buna da önlem alacağını söylüyor. Ayrıca Meksika'ya baskı yapıyor, Kanada'ya baskı yapıyor. Eğer dediğimi yapmazsanız, bu göçmenleri sınırınızda tutmazsanız ben size ne yapacağımı biliyorum, sizi cezalandırırım, gümrük vergisi koyarım, şunu yaparım, bunu yaparım diyerek gözdağı veriyor. Bu gözdağı işe yarıyor mu? Evet yarıyor. Hem Kanada'da hem Meksika'da şu anda telaş var. Trump'ı konuşturmadan kendi işlerinde bu göçmenleri durdurmaya çalışıyorlar. Trump bunun için çok para harcamak zorunda, herkesi huzursuz etmek zorunda. Ülke bir polis devleti gibi köşe bucak işte insan arayacak. 14 milyon insanı avlayacaksınız, yakalayacaksınız, geri göndereceksiniz. Bir de ülkeye giren insan sayısı birdenbire kesilecek. 14 milyonu göndermeye çalışıyorsun, yeni gelenleri de kapıyı sıkı sıkıya kapatıyorsun. Bundan toplum çok etkilenecek. İlk etkilenme nedir? İş gücünde bir azalma yaşanacak. Amerika'da işçi sayısı azalacak. Pek çok sektör üretim imkanı olduğu halde işçi bulamayacak bir hale gelecek. Adam arayacak, adam yok, üretimini küçültmek veyahut da tamamen bitirmek zorunda kalabilir. Özellikle büyük çiftliklerde, tarım alanlarında işçi açığı nedeniyle maliyetlerde mühim artışlar olabilir. Maliyetteki artışı bırakın, üretim yapılamadığı zaman arzda bir düşüş olabilir. Talepte ise talep olduğu yerde duracak, değil mi? Bu durumda ne olacak? İşte domatesin fiyatı artacak, salatalığın fiyatı yükselecek, ne bileyim Gıda ürünlerinin fiyatlarında ilk etapta bir artış olması beklenebilir. İş gücündeki azalma nedeniyle evde bakım gibi sağlık sektörünün bazı kısımlarında yabancı göçmenlere dayalı sektörlerde maaşlarda bir artış beklenebilir. Yani üretimde bir azalma ama az sayıda kalan işçiyi de kapabilmek için firmalar maaşları yükseltmek zorunda kalacaklar. Kaçak göçmenleri gönderecekler, yerine Amerikalı, Amerika vatandaşlarını almaya çalışacaklar. Ama o Amerika vatandaşları o ücretlere çalışmak istemediğinden mecburen maaşları yukarı doğru çekmeye başlayacaklar. Bu olumlu bir gelişme olarak görülebilir, özellikle işçiler tarafından. Ancak bu yapay bir iyileşmedir. İşçinin maaşındaki bu artışın doğrudan doğruya enflasyona yansıması ve enflasyondaki artış nedeniyle bu iyileşmelerin aslında işçiler tarafından bile doğru düzgün hissedilmemesi gibi bir durum var. Özetleyecek olur isek, dışarıdan yabancı göçmenin gelmesinin sınırlanması, kaçak göçmenlerin engellenmesi, içeride yeni iş gücü üretme potansiyeli bulunmadığı için, yani Amerika'nın doğal yollarla zaten çoğalamaması nedeniyle ne olacak? İş gücünde bir azalma olacak, üretimde bir azalma olacak. Bu iki etken nedeniyle çift yönlü olarak enflasyonda bir tırmanma olması bekleniyor. Trump'ın göçmenleri hedef alarak Amerika'yı Amerika yapan en önemli sırrı, en önemli gücü vurduğu söyleniyor. Gerçekten de Amerika bir göçmen ülkesidir. Amerika daha kurulduğu ilk günden itibaren göçmenler tarafından inşa edilmiştir. Ve bugün Amerika'ya baktığınızda ailesinde göçmen olmayan hiç kimseyi bulamazsınız. Buna Trump'ın kendisi de dahil, çevresindeki bakanları da dahil. Enteresan bir şekilde bu göç meselesinde halkın da Trump'a büyük bir desteği var. Bu nedenle Trump'ın bu göç politikasını uygulamaya öncelik vermesi bekleniyor. New York Times'ın Ipsos ile birlikte yapmış oldukları en son ankete göre halkın %55'i kaçak göçmenlerin hemen hiç beklemeksizin kapı dışı edilmesini istiyor. Halkın %55'i gerçekten yüksek bir rakam. Halkın %87'si ise suça bulaşmış bir şekilde yasa dışı göçmenlerin hemen deport edilmesini savunuyor. Anketin sonuçlarında başka ilginç noktalar da var. Bunlardan bir tanesi de Hispanik Amerikalıların, yani Latin kökenli Amerika vatandaşlarının yarıdan fazlasının, %54'ünün kaçak göçmenlerin hemen sınır dışı edilmesini savunması oldu. Zaten Trump'ın seçilmesinde bu Hispaniklerin, Hispanik göçmenlerin çok büyük katkısı oldu.
Hispanikler yeni göçmen istemiyorlar. Kendileri de göçmen, belki 6 yıl önce geldi, 7 yıl önce geldi. Amerikan vatandaşlığını aldı. Sınırdan geçer geçmez vatandaşlığı alır almaz bu Hispanik göçmenler yeni göçmen gelmesin istiyorlar. Yeni Meksikalı, yeni Latin Amerikalı gelmesin istiyorlar. Çünkü onlar geldikçe içeride rekabetin artmasından endişe ediyorlar. Bunlar çok eğitimli insanlar değiller ve dışarıdan göçmen gelmezse maaşlarında bir artış umdukları anlaşılıyor. Şimdi birinci kısım böyle, yani göçten bahsettik ve Trump'ın bunu uygulaması halinde ekonomide büyük bir enflasyonla karşılaşma riski olduğunu söyledik. Ayrıca üretim krizleri de yaşanabilir. Bunu bilhassa belli sektörler için söylüyoruz. Gelelim ikinci konuya, o da vergiler meselesi, gümrük vergileri meselesi. Biliyorsunuz Trump daha koltuğa oturmadan böyle sürekli olarak Kanada'yı tehdit etti, Meksika'yı tehdit etti, Çin'i tehdit etti, hatta Avrupa ülkelerini tehdit etti. Onun aklına ilk gelen şey gümrük vergilerini artırmak. Çünkü Amerika çok büyük bir pazar ve üretimde önde gelen ülkeler Amerika pazarına bir şey satamazlarsa ayakta duramazlar. Mesela Çin için Amerika çok büyük bir pazar veya Kanada için Amerika en büyük pazar, Meksika için Meksika Amerika'nın en büyük ticaret ortağı görünüyor. Avrupa'da böyle ve Almanya'da nefesler tutulmuş vaziyette Trump'ın alacağı kararlar bekleniyor. Çünkü Trump Avrupa Birliği mallarına %5, %10, %20, %30 böyle vergiler koymaya başlarsa Almanya'nın Amerika'ya sattığı mallar daha pahalı hale gelir. Almanya zaten Çin rekabeti nedeniyle, diğer ülkelerin rekabeti nedeniyle ihracatını büyütemiyor. Bir krize girmiş vaziyette. Trump'ın etkisiyle bu kriz daha da büyür ise Almanya dikiş tutturamayacak bir hale gelebilir ve Alman ekonomisi çok hızlı bir çöküşe girebilir. İşte Trump bu gücünün farkında. Tüketiyor Amerika ve tüketimini kıstığı zaman diğer ülkeler yola geliyor. Meksika'ya parmak salladığında, Kanada'ya işte bunu yapmazsan canını okurum dediğinde önce gülüyorlar, dalga geçiyor gibi yapıyorlar ama sonrasında bir bakıyorlar ki papuç pahalı. Amerika mallarına %25 vergi koyarsa Meksika'daki fabrikalar ne yapar? İflas bayrağını çekebilir. İşte Trump ilk gelir gelmez gümrük vergilerini artıracağını söyledi. Bunu artık hangi ülkeye ne kadar yapacak bunu bilemiyoruz. Ama en ufak bir vergilerde artış olması halinde bu doğrudan doğruya Amerikalıların markette raflardan satın aldığı mallara yansıyacak. Fiyatlar artacak. Bu kaçınılmaz görünüyor. Trump'ın ikinci almak istediği önlem ise şu. Almanlara diyor ki ya bize bir şey mi satmak istiyorsunuz? Evet, satmak istiyoruz. O zaman diyor gelirsin diyor Amerika'ya fabrikanı kurarsın, burada üretir, burada satarsın. Bunu herkese söylüyor Trump.
Bize bir şey satmak isteyen diyor gelsin fabrikayı buraya kursun. İkinci olarak Trump Amerikalıları da tehdit ediyor. Amerikalı firmalara diyor ki Meksika'ya gidenin diyor canını okurum. En son bir traktör fabrikasıyla böyle bir kavga yaşandı. Eğer dedi Meksika'da fabrika kurarsan o traktörleri Amerika'da satamazsın, ben seninle uğraşırım. Trump belalı bir adam. Gerçekten hani kafaya taktığı firmayla, ülkeyle, insanla uğraşabilir izlenimini veriyor. Bu nedenle bütün milyarderler yanında tesbih tanesi gibi dizildiler. İşte görüyorsunuz Facebook'un sahibi, Amazon'un sahibi, efendim Elon Musk zaten en önde. Yani imame gibi dolaşıyor zaten o milyarderlerin arasında. Bunların hepsi Trump'a çok yakın olmaya çalışıyorlar. Yemin törenine de milyonlarca dolar verip böyle en ön sırada izlemek için kuyruk oldular. Neden? Çünkü Trump'ın şerrinden korkuyorlar. Bu çok önemli bir şey. Hedef olmak istemiyorlar. Şimdi Trump bu konuda ciddiyse, ciddi olduğunu anlıyoruz. Bu politikaları bu yıl işte ne bileyim bir iki gün içerisinde uygulamaya başlarsa ne olur? Biraz önce söyledik. Gümrük vergileri artarsa malların fiyatlarında bir artış meydana gelir. İkinci olarak fabrikalar Avrupa'dan, ne bileyim Meksika'dan, Kanada'dan, dünyanın değişik ülkelerinden birer ikişer Amerika'ya taşınmaya başlarsa, ya bunların hepsinin birdenbire bütün fabrikaları söküp oraya getirmesi düşünülemez. Ama bazı firmalar, mesela otomobil firmaları gibi firmalar Amerika'ya da bir iki fabrika açmak isterler. Teşvik verir ise Trump, ki bunu vereceğini anlıyoruz. Biden döneminde bu başlamıştı. İmalat sanayini güçlendirmek için. Trump da bu teşvikleri sürdürürse Amerika'da açılan fabrika sayısında bir patlama yaşanır. Çok fazla fabrika, çok fazla üretim Amerika'ya taşınmış olur. Fakat burada şöyle bir çelişki oluyor. Nedir o? Bir yandan siz gümrük vergisi koyuyorsunuz, malların Amerika'ya girişini zorlaştırıyorsunuz. Diğer taraftan fabrikaları Amerika'ya davet ediyor, mevcut fabrikaların kapasite artırmasını istiyorsunuz. Ama diğer taraftan da göç politikası nedeniyle 12-13 milyon, belki 14 milyon kaçak göçmeni yurt dışına çıkarmaya çalışıyorsunuz. Yeni gelenlere de mani oluyorsunuz. Ayrıca yasal yollardan, normal yollardan Amerika vatandaşı olmak isteyenlere de yeni engellemeler getiriyorsunuz. Bu ne yapıyor? Amerika'daki üretim kapasitesini büyütürken iş gücü kapasitesini düşürüyorsunuz. O malları kim üretecek? Mevcut işçilerle bunu üretemeyeceğiniz açık. O zaman yine aynı şey meydana gelir. Ne olur? Maaşlar artar. Kimin maaşı? Özellikle en alt tabakanın maaşı artar. Bu orta ve üst tabakaya da bir miktar sirayet eder, yansır.
Yani Trump'ın ilk yılında, ikinci yılında maaşlarda, işçi maaşlarına bir artış bekleniyor. Zaten Trump'a oy veren işçilerin en büyük beklentisi de bu. En alt tabaka insanlar Trump'a oy verdiler. Bunların da gayesi yeniden eski Amerika'ya dönmekti. Fakat eski Amerika'ya dönmek mümkün değil. Ayrıca iktidara getirdikleri Trump ve ekibi de milyarderler biliyorsunuz. Fakirlerin oylarıyla milyarder bir ekip şu anda iş başına gelmiş oldu. Tamamlayacak olur isek ve gümrük vergilerindeki artışlar ve fabrika imalat konusundaki yeni politikalar neticesinde Amerika'da iş gücü açığı daha da büyür ve maliyetler daha da artar. Hem vergi koyduğunuz için hem de işçi bulamadığınız için maliyetler daha da artar. Bunun anlamı yine enflasyondur. Tıpkı göçte olduğu gibi gümrük vergisi ve fabrika politikası da daha fazla maliyet artışına ve enflasyona yol açabilir. Dahası siz eğer Çin'e, Avrupa'ya vergi koyarsanız onlar da farklı karşı yöntemlerle size cevap verebilir. Bu da bir dünya çapında ticaret savaşına neden olabilir. Dünya çapında ticaret savaşı ise yine maliyetlerin artmasına, ticaretin küçülmesine, tüketicinin satın alırken ağır bedeller ödemesine yol açabilir. Tabii bir ülkede enflasyon varsa, özellikle Amerika gibi klasik iktisat yöntemlerine sıkı sıkıya bağlı bir ülkede enflasyon demek faiz anlamına gelir. Faizlerin yükselmesi anlamına gelir. Faizlerin yükselmesi ise Amerikan dolarının diğer ülkeler karşısında daha da güçlenmesine, daha da pahalı hale gelmesi anlamına gelir. Dolar pahalı hale gelirse Amerikan ticareti bundan olumsuz etkilenir. Tabii ki hayat bu kadar basit değil. Şu olursa bu olur, bu olursa şu olur diye anlatırsınız. Sonra araya küçük bir etken gelir, bambaşka bir sonuç çıkabilir. Ama şu an için görünen köy bu. Özetle Trump bir geliyor, pir geliyor. Ekonomiyi darmadağın da edebilir. Ama şurasını çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani illaki çok kötü, çok olumsuz olacak diye bir şey söyleyemeyiz. Ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Amerikan ekonomisini Trump öncesi ve Trump sonrası diye iki dönemde değerlendirebileceğimiz kadar farklı bir dönem önümüzde duruyor. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı beklediğimi tekrar hatırlatmak isterim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.